Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en iyi ekran kaydedicisi telefonlar ve tabletler için. Mesela arkadaşlar PUBG videosu çekeceksiniz. Hiç kasmadan oynamak istiyorsunuz. Arkadaşlar bu ADV Screen Recorder. ADV Screen Recorder yazıyorsunuz. Çıktı. Bunu arkadaşlar yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ben de bundan çekiyorum. Şimdi size ayarlarını göstereyim. Arkadaşlar ayarları yapmak için buraya 3 noktaya tıklıyorsunuz. Bakın. Şurada 3 nokta var. Buna tıklıyorsunuz. Hemen ben tıklayacağım. Burada settings var. En üstte settings'e tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada şeyler var. Mesela kamera istiyorsanız buraya tıklayın. Ben açmayacağım. Mikrofon var arkadaşlar. Bu arkadaşlar sadece internal audio Android artı 10 sadece tabletinizin içindeki sesleri kaydeder. Mikrofon sadece sizin sesinizi kaydeder. No audio da hiçbir sesi kaydetmez. Video 60 FPS'den şaşmam. 15 megapiksel. Videonun çözünürlüğü 1920'ye 1080 yapın bence. Arkadaşlar buradan da Magic Button Settings. Bu arkadaşlar opaklığını bence 5'e düşürün. Görünmüyor. Çok az görünüyor. Eğer mesela şöyle en yükseğe çekerseniz arkadaşlar görünür. Ben görünmesini istemediğim için en düşüğe çektim. Evet arkadaşlar, uygulamanın ayarlarını gösterdim. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve like atmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.